Erkeğin günümüz dünyasında biraz es geçilmeye başlamış olan bir sorumluluğunu hatırlatıp, ailenin ekonomik sorumluluğunu üstüne alacak, onu geçindirecek bir yetkinlikte olmasının öneminden bahsetmek istiyoruz kardeşler. Evet, bu görev Allah tarafından erkeğe verilmiştir. Dolayısıyla evlenme adayı olan bir erkeğin eşinin tüm sorumluluğunu, gelecek olan neslinin tüm sorumluluğunu canı gönülden üstleniyor olması gerekir. Fakat şu an ailelerde ilginç pazarlıklar başladı. Nişanlı çiftlerin birbirleriyle önce maaşlar üzerinde, bordrolar üzerinde, hesaplar üzerinde oynadıklarını ve biz geçinebilir miyiz hesabı yaptıklarını duyunca doğrusu üzülüyoruz. Çünkü evet, bu görev aile reisi olan erkeğin göreviyken görüyoruz ki birçok erkek bugün daha başından işin yarısını hanıma bırakmaktan yana. Hal böyle olunca karşı taraf da otomatikman buna hazır bir duyguyla evliliğe girişiyor ki biz aslında burada büyük bir hata yapıldığına inanıyoruz. Bu nedenle diyoruz ki değerli hanımlar, değerli erkekler, bir eş, bir erkek evini başına geçindirebilecek bir sorumlulukta kendini görmediği sürece ve kendi gelirini kabul edip o rızka razı olacak bir eş seçmediği sürece maddi hesaplar yaparak lütfen eş seçmeye kalkmasın diyoruz. Çünkü yaptığımız terapiler esnasında, yaptığımız evliliğe hazırlık danışmanlığı esnasında hanım kardeşlerimizin birçoğunun, bilinçli bulduğumuz çoğunu rahatsız eden bir konu, yarın bir gün kirayı sen vereceksin, faturaları, elektrik faturasını, su faturasını ben. Çocuğun okul masrafını sen karşılayacaksın, arabanın benzin parasını ben tarzında garip söylemlerde bulunan eş adayları ile konuşunca genç kızlarımızın korktuğunu, hocam benimle gücümden dolayı mı evlenmeye kalkıyor tereddütü kafamda dolaşmaya başlıyor. Doğrusu karşı tarafa saygım azalıyor dediğini duyuyoruz.
Tabii aynı şey hanım kardeşlerimizin de bunu koz edip de ben şu kadar kazanıyorum, üstelik senden de fazla kazanıyorum şeklinde erkeği kendi baskısı altına almaya kalkması, onu kontrol etmeye çalışması ya da onu saygısız, ona saygısız şekilde davranmaya kalkmaya hiçbir şekilde hakkı olmadığını tekrar söyleyelim. Asıl olan sorumluluğun erkeğin olmakla birlikte eğer hanım bu konuda kendisine destek olacaksa bu şartların ta başında karşılıklı istişare edilerek sahih, düzgün, doğru karar verilmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum.